Eski eşim tarafından psikolojik, fiziksel şiddet görüyordum. E, diyordu zaten seni öldürürüm. Öldüremesem de diyordu seni sakat bırakırım, süründürürüm diyordu. Yataklara mahkum bırakırım seni diyordu. Yüzüne kezzap atarım, seni aynaya bakamayacak duruma getiririm diyordu. Ben işimi yarım bırakmam diyordu bana. Diyordum ki ya ölmesem ya öldüremedin. Diyordu ki ben hapishaneye girdiğim zaman bir olaya karışırım. E, hastaneye götürürler beni. Ben o anda kaçarım, ben yine o bıraktığım yarım işi bitiririm derdi. Dün işe gitmek için evden çıktım. Her zaman olduğu gibi baktım kapının ağzında yine bekliyordu. Peşimden geldi, belediye otobüsüne biz beraber bindi. O da arkama bindi. E, o anda kızım aradı beni, küçük kızım. E, kızımla konuştum. Sonra kapattım telefonu, aşağı indim. Göztepe Köprüsü'nde indim aşağı. E, sonra da sen kiminle konuştun? Dedim kızımla konuştum ben dedim. E, göreyim dedi bana. Ben telefonu açtım böyle, şifreye girdim böyle. E, gösterdim. İnanmadı. Dedim kızımla konuştum. Bak dakikaya kadar göstereyim sana dedim. Ben hayır konuşmadım dedi. Şey, hayır dedi bana. Sonra e, dedim bırak işime gideyim. Ben dedim işime gideyim. Bak işime geç kalacağım dedim ben. Sonra yeter artık dedi. O anda silahı çekti böyle. Belinden çıkardı, çekti. Yanımdan biri geçiyor. Arkasına saklandım. Sonra mermileri vücuduma değil, ayağım dışarı, ayağıma geldi. Sonra yere düştü. Sonra olan oldu işte. Ben ama ya ölmek istemiyorum. Ama öldürecek biliyorum ben. Ölmek istemiyorum. Dün sağ olsun o vatandaşların sayesinde bu kadar kurtulabildim. Ee, kimi şalını çıkardı, ayağımı bağladılar kanı durması için. Öbür bir beyefendi geldi, atletini çıkardı, ayağımı bağladı, e, kanı durdurmak için. Ki ben şu anda eğer bu şekilde yaşıyorsam o vatandaşların sayesinde. Eğer onlar olmasaydı beni öldürecekti. Yani ölmek istemiyorum. Keşke başka kadınlar da ölmeseydi. Üç tane çocuklarım var. Yani hapisten çıkmasını istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Yaşamak istiyorum. Üç tane çocuğum var.
Ben geç kaldım oğlum. Bayağı vuruyor.